Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size bitişik nizam fakat e, müstakil bahçeli, müstakil girişli hem villa hem daire tanıtacağım. Şimdi şöyle bir durum var. Üst katta üç artı bir bir villamız var. Hemen onun devamında birazdan ayrıntılı kısımda göreceksiniz. iki artı bir çok geniş bir dairemiz var. Yani ben eşime, dostuma daireyi veririm ya da villayı veririm, ben de daireyi ya da villayı alırım diyenler için mükemmel bir fırsat ki bundan dört beş ay önce e, bir kaptan abimiz e, alt katında daire olan buna benzer bir villa aldı. Alt kattaki daireyi İstanbul'da yaşayan kız kardeşine verdi. Kendi de şu an villada kalıyor ki bu villa, yani satılan, önceki satılan villayı da ben bizzat kendim e, bütün işlemleriyle uğraştım. Ona da e, hayırlısı olsun. Şu an arkamda görmüş olduğunuz villa üç artı bir. Dediğim gibi bir de bunun alt kısmında iki artı bir dairemiz var. Görmüş olduğunuz gibi geniş bir bahçe alanımız var. Bu bahçe alanına çok rahat bir şekilde yirmi yirmi altı metrekare civarlarında güzel bir havuz alanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Villamızın bütün evrakları tas tamam. İskanı var, kat mülkiyetli, mükemmel bir fırsat. Deniz manzarası var terastan ve denize ortalama bin yedi yüz bin sekiz yüz metrelik mesafede. Şöyle bir durum var. Buraya minibüsler geçmiyor, bu bölgeden geçmiyor. Kişisel aracınız ya da elektrikli bir motorunuz olması lazım ya da bisikletiniz olması lazım. Bölgenin tek eksiği bu, minibüs güzergahlarının geçmemesi. Konumuza geri dönelim. Dediğim gibi yirmi yirmi altı metrekare arasında bir havuz yapabilirsiniz. Kamelya alanı yapabilirsiniz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi çok geniş bir bahçe alanına sahibiz arkadaşlar. Ee, hemen bahçe alanına hep beraber bakalım. Yani şimdiki mal sahibi limon ağaçları, e, limon çam ağaçlarını dikmiş. Gayet güzel bir görüntü olmuş. Şimdi burası yaya giriş bölümümüz. Bu yaya giriş bölümünden devam ettiğiniz takdirde alt kısımda bulunan iki artı bir Amerikan mutfaktan oluşan daireye iniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya alan kişi tek başına aldığı zaman şöyle bir şey de yapabilir. Alt kattaki daireyi kullanmayacaksa şu yolu arkadaşlar ikiye bölüp müstakil, ikisini de müstakil girişli yapıp alt katı daire, e, kiraya da verebilir. Ek bir geliri e, elde etmek istiyorsa, geniş geliyorsa e, dediğim gibi kiraya da verebilir. İkisini de müstakil giriş yapmamız kolay. E, alan bize bu avantajı sağlıyor. Dediğim gibi alt kata inen merdivenler, biz hemen villa kısmından başlayalım. Hemen size villayı tanıtayım. Daha sonra ise daireye geçeceğiz. Uzun bir villa olacak.
Uzun bir video olacak maalesef. E, o yüzden bazen kelimeleri seçemeyebilirim ya da dilim sürçebilir. E, şimdiden affola diyelim. L şeklinde giden güzel bir balkon alanımız var arkadaşlar. Burayı camakenlerle kapatıp yaz kış kalacaksanız eğer e, camakenlerle kapatıp kış balkonu haline dönüştürebilirsiniz. Burada sürgülü otomatik panjurlu e, bir kapımız var. Bütün pencerelerimiz, kapılarımız bu arada otomatik panjurlu arkadaşlar. Çam ağaçlarının içinde, siz duyuyor musunuz bilmiyorum, kuş cıvıltılarının içinde güzel bir konumda üç artı bir altında iki artı bir dairesi olan bir villa. Şimdi çelik kapıdan giriş yapmadan önce şöyle bir ayrıntıyı göstereyim size. Kameraman arkadaşımız e, ayrıntıyı fark etti. Şuradan güzel bir deniz manzaramız var. Yani Lebi derya bir deniz manzarası olmasa da denizi buradan da görebiliyoruz. Giriş katından görebiliyoruz, bahçe katından görebiliyoruz. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen bizi salon alanı karşılıyor arkadaşlar. altmışa yüz yirmi beyaz gri tonlarında fayanslar kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi Amerikan mutfak. Hemen şöyle Amerikan mutfağı tanıtayım. Çelik kapının hemen arkasında şöyle, bunlar küçük ayrıntılar ama güzel ayrıntılar. Bir vestiyer alanımız var. Ayakkabılarımızı, ceketimizi, montumuzu asabileceğimiz ve salonla mutfağı ayıran güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Şuraya süslerinizi koyabilirsiniz. Hemen bunun arkasında gene camlı bir dolabımız var. Buraya da mutfak malzemelerinizi koyabilirsiniz. Devamında güzel boyutlara sahip bir buzdolabı alanımız var. Hemen şöyle L şeklinde gidiyor zaten. Doğu cephesine bakan gene açılır kapanır bir penceremiz var. Hemen altında lavabo, devamında ise üçlü setimizin bulunduğu bölüm var. Doğu cephesine bakıyor. Bunu kadınlarımız anlayacaktır. Yani burada mutfakla uğraşırken direkt aydınlığımızı alabileceğimiz bir alan. Hemen şurada da gene bir bulaşık makinesi yerimiz bulunuyor. Hemen salonuna tekrardan geçmek istiyorum. Alt kattaki daire de bu villada arkadaşlar hep bütün odalarda klima var. Görmüş olduğunuz gibi alt kısmında televizyon ünitesini koyabileceğimiz, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir bölüm var. Merdivenler var. Merdivenlerin hemen alt kısmında e, depolama alanı var. Fazla malzemelerinizi örnek veriyorum. E, süpürge makinesini falan koyabileceğiniz güzel bir e, depolama alanı. Şöyle bahçe alanına bakan iki tane sürgülü. Yani şu kapıların sürgülü olup ve boydan boya olması mükemmel bir şey. Çünkü doğal ışıkla, güneş ışığıyla evimizin odalarını, salonunu rahat bir şekilde aydınlatmamıza vesile oluyor. Ve hemen şurada kapı rengini çok beğendiğim bir ortak kullanım banyo ve C var alt katta. Hemen şöyle geniş bir lavabo alanımız. Fayans renklerini de çok beğendim bu arada. Hemen yanında klozetimiz ve duşakabin alanımız. Şöyle duşakabin alanını göstermek istiyorum. Gayet geniş, iki kolumu açmama rağmen görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde boydan boya olduğu için rahat bir şekilde duş alabileceğiniz bir duş alanı. Hemen üst kata çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi korkuluklarımız var. E, metal renginde. Merdivenlerimiz gayet geniş. Yani e, mobilyalarımızı taşırken bile rahat bir şekilde taşıyabileceğimiz boyutlara sahip. Merdivenleri çıkar çıkmaz deniz kısmına bakan Birinci odamızla devam edelim arkadaşlar. Mükemmel bir manzara. Şöyle manzarayı göstermesini rica edeceğim Engin Bey'den. Yani çam ağaçlarının ve denizin manzarası olduğu bir oda. Görmüş olduğunuz gibi yani buraya iki kişilik yatak, küçük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Yalnız büyük bir elbise dolabı sığmaz iki kişilik yatağın yanında. Görmüş olduğunuz gibi gene klimamız mevcut. Kapılarımız gene alt kattaki kapılar gibi güzel renklerle, yani açık gri tonlarında kullanılmış. Burada gene doğu cephesine bakan, deniz kısmına bakan balkonlu bir oda. Birinci odaki oda gibi e, gene geniş, yani genişten kastım iki kişilik yatak ve küçük bir elbise dolabının rahat bir şekilde sığabileceği boyutlara sahip. Gene bu odada da deniz manzarası ve çam ağaçlarından oluşan orman manzarası var arkadaşlar. Ee, yani çok büyük değil, çok küçük de değil odalarımız. Burada gene klimamız var. Bütün pencerelerimiz söylemiştim otomatik panjurlu. Üçüncü odamızdayız. Üçüncü odamız birinci ve ikinci odamıza göre bir tık daha geniş. Ee, yani iki, üçüncü odamızın deniz manzarası yok fakat şöyle güzel bir bahçe manzarası var arkadaşlar. Yani buraya havuz yaptığınız takdirde güzel bir havuz manzarası olacaktır. Ee, çocuklarımız havuzdayken bu odadan da çocuklarımızı takip edebiliriz. Ee, kullanışlı, güzel, altında iki artı bir daire var. Ee, hemen bu katta bulunan ortak kullanım banyo W C. Gene aynı projelere sahip, aynı banyo mobilyasına sahip lavabomuz, geniş klozetimiz ve gene aynı şekilde çift kanatlı geniş boyutlara sahip duşakabin alanımız bulunmakta. Bir üst kata çıkalım. Mükemmel deniz, orman manzarasının bulunduğu bir üst kat, teras katına çıkıyoruz. Teras katına çıkarken hemen sol tarafta yani çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyabileceğimiz bir alan bulunmakta. Ve teras katına çıkalım. Teras katını arkadaşlar şöyle göstereceğim birazdan. Çok rahat bir şekilde bir oda yapabilirsiniz. Hemen şöyle köşe alandan başlayayım. Şimdi şurada hem elektrik altyapısı hem de su altyapısı var. Su tesisat altyapısı var. Burayı şöyle bölüp burayı ebeveyn banyosu, geriye kalan bu kısmı ise şu kapının olduğu yere kadar kapatıp burayı e, ön kısmını e, yatak odasına dönüştürebilirsiniz. Bu alan ise açık alan arkadaşlar. Burayı da teras olarak kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafta mükemmel deniz manzarası, devamında ise çam ağaçlarından oluşan mükemmel bir orman manzarası bulunmakta. Aydın, Didim, Akbük bölgesindeyiz. Burayı bilenler bilir. Hekimler bölgesi diye geçiyor burası. Fiyatını dediğim gibi açıklama kısmına ya da kapağa yazacağım. üç artı bir, alt katında iki artı bir daire bulunan mükemmel bir fırsat. Şimdi daireye bakacağız. Ee, izlemeden geçmeyin. Şimdi videonun başlangıç yerine geldik. Buradan e, alt katta bulunan iki artı bir daireye bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle merdivenleri inerken sağ tarafta boş bir alanımız var. Bu alanı da L şeklinde geçen bu alanı da cam kenarla kapatabilirsiniz. Kış balkonu olarak bu alanı da kullanabilirsiniz. Hemen şurada salon alanına açılan iki tane penceremiz var.
Daireyi villadan ayıran özelliklerden bir tanesi dairenin panjurları yok arkadaşlar. Onu baştan belirteyim. Ama panjur koyabileceğiniz bölümler yapılmış. Hemen şöyle devam eden bir bahçe alanımız var. Buraya görmüş olduğunuz gibi mermerler yapılmış fakat bazı bölümlerini kırıp toprak koyup burayı bahçe haline de dönüştürebilirsiniz. Çelik kapımızdan giriş yapar yapmaz bizi salon alanı karşılıyor. E, iki tane güzel penceremiz var. E, doğal ışıkla rahat bir şekilde aydınlanmamızı sağlıyor. Bu e, daire kısmında da arkadaşlar klimamız mevcut. Şurada L şeklinde giden gene küçük bir dolabımız var. Mutfak dolabımız var. Bu size küçük gelirse bunun devamı niteliğinde dolap yapıp mutfak dolabını biraz daha büyütebilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim. Bu kısımda çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir dolap yapılmış arkadaşlar. Bunun yanına bir dolap daha yapıp kurutma makinesini de bu alana koyabilirsiniz. Ve bu katta bulunan ortak kullanım banyo ve C biraz karanlık çıkabilir. Işıklar şu an için aktif değil. Hemen kapıdan girer girmez sağ tarafta bir lavabomuz, yanında klozetimiz ve duşakabin şu an için yok ama takılacak. Bir de duşakabin alanımız bulunmakta. Şimdi diğer iki odaya bakalım. E, odalarımızdan bir tanesinin eksiği var. Onu birazdan söyleyeceğim. E, dairemizin birinci odasına bakalım. Buraya arkadaşlar tek kişilik yatak, küçük bir elbise dolabı anca sığacaktır. Fakat şöyle bir durum var. Buraya alan kişi burada herhangi bir kolon yok arkadaşlar. Bu kısmı yıkıp ön tarafa doğru büyütebilir ve çok rahat bir şekilde iki kişilik yataktır, elbise dolabıdır. Çok rahat bir şekilde sığacaktır. Kolon olmadığı için büyütme şansımız var. Ve eksiği olan odamıza geçiyoruz. Bu odada arkadaşlar pencere yok. Kottan düşük olduğu için buraya pencere yapılmamış. Buraya da dediğim gibi tek kişilik yatak ve küçük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. iki artı bir dairesi bulunan üç artı bir toplamda arkadaşlar beş artı iki güzel bir fırsattan bahsettik. Fiyatımızı dediğim gibi açıklama kısmına ya da e, kapağa yazacağım. E, şimdi mal sahibinin yanına gideceğim anahtarı teslim ederken. Onunla da bir pazarlık işine gireceğim açıkçası. E, eğer istediğim fiyata düşürürse bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir fırsat, eşinize dostunuza alabileceğiniz dairesi olan, geniş bahçesi olan, e, konum itibariyle mükemmel bir konuma sahip e, bir villa ve daire tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.